Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuz dört yüz doksan dokuz bin beş yüz izlenmeye ulaştı. Merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere TikTok izlenme hilesi nasıl yapabilirsiniz sizlere göstereceğim ve kendi videomuza da beş yüz bin izlenme göndereceğiz arkadaşlar. Onun dışında bu videomuzda on arkadaşımızın videosunu bir milyon izlenme göndereceğim. Sadece yapmanız gerekenler videomuzu sonuna kadar izleyip ve beğenmek, ardından kanalımıza abone olup yorumlar kısmına da TikTok kullanıcı adınızı bırakmanız. Zaten ben sizle iletişime geçip videonuza izlenmenizi göndereceğim. Şimdi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda zaten iki videoma izlenme gönderdim. Birine bir milyon, birine yüz bin. Diğer en sağdakine de beş yüz bin gönderelim hep beraber. Videonun şu anda izlenmesi gördüğünüz gibi iki arkadaşlar. Buradan videoya girdim ve videonun linkini buradan kopyaladım arkadaşlar. Bağlantıyı kopyaladım gördüğünüz gibi. Ardından B Ardından izlenme hilesi yapacağımız siteye giriyoruz. Bu sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Sosyaltürk nokta com üzerinden izlenmelerimizi göndereceğiz. Açıklamalar ve yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz belirttiğim gibi. Siteye girdikten sonra ilk olarak buradaki ücretsiz kayıt olun butonuna tıklayarak hızlıca bir üyelik oluşturuyorsunuz. Üyelik oluşturduktan sonra ise direkt ana sayfaya gidip buraya kullanıcı adı ve şifrenizi yazarak hesabınıza hızlıca giriyorsunuz arkadaşlar. Hesabınıza girdikten sonra burada kategori kısmı bulunuyor gördüğünüz gibi. Kategori kısmından aşağıya iniyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi TikTok hizmetleri bulunuyor. TikTok'ta garantili takipçi, Türk takipçi, beğeni, izlenme, kaydetme, paylaşım, indirme, canlı yayın izlenme, keşfet etkili hizmetler, yorum ve yorum beğenisi gibi birçok hizmeti alabiliyorsunuz. Ben buradan yukarıya geliyorum ve izlenme kategorisine gidiyorum. Ardından servis butonuna tıkladım. Gördüğünüz gibi fiyatlar gerçekten çok uygun arkadaşlar. Yani mesela ikinci servise baktığınızda bin adet izlenmenin fiyatı on kuruş arkadaşlar. Yani on bin izlenmeyi bir liraya alabiliyorsunuz. Ben direkt bu servisi seçip bu servisten göndereceğim arkadaşlar. Şimdi servisimizi seçtikten sonra link kısmına videomuzun linkini giriyoruz ve buraya beş yüz bin yazdım arkadaşlar. Bir sıfır daha bırakalım. beş yüz bin izlenmenin fiyatı elli lira oluyor. Şimdi sipariş oluştur butonuna tıkladık ve gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Onun dışında bakiye yüklemeyi de hızlıca size göstermek istiyorum. Buradaki bakiye ekle butonuna tıkladıktan sonra ödeme yöntemleri kısmına giriyoruz. Buradan Payeer güvencesiyle tamamen güvenilir üç D bir şekilde dilerseniz kredi banka kartınıza, dilerseniz de havale E F T yaparak bu siteye bakiyenizi yükleyip siparişinizi oluşturabilirsiniz. Benim tabi bakiyem bulunduğu için tekrardan oluşturmuyorum. Onun dışında siparişlerim sayfasından siparişlerinizi ve durumla, durumunu inceleyebiliyorsunuz. Şu anda işlem sırasına alınmış. Onun dışında da herhangi bir soru sormak isterseniz veya bir problem yaşarsanız direkt buradaki destek kısmına girerek destek talebi oluşturabilirsiniz. Veya sağ alttaki WhatsApp butonuna tıklayarak da WhatsApp destek hattıyla iletişime geçebilirsiniz. Şimdi videomuza bakalım. İki izlenmemiz vardı. Daha gönderim başlamamış. Başladığı zaman ise videomuza devam edelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuz dört yüz doksan dokuz bin beş yüz izlenmeye ulaştı. Bu şekilde sizler de videonuzun izlenme sayılarını arttırıp keşfete düşme ihtimalini de arttırabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.